Evet arkadaşlar, bugün Yahyalı Kayseri'deyiz. Bugün dünyaca ünlü MrBeast'in Feastables çikolatasının kutu açılımını yapacağız. Çok heyecanlıyım. Bakalım nasıl bir tat, nasıl bir ambalaj az sonra göreceğiz. Bayram harçlıklarımla almıştım. Evet, açıyoruz. Üç gün önce sipariş etmiştim. Açıyorum ve evet, çok güzel bir ambalaj, ambalaj, paketleme. Şimdi açalım ve tadına bakalım. Bu anı heyecanla bekliyordum. Ay. Biraz erimiş gibi gözüküyor ama yenilecek bir şekilde. Biraz da donmuş. Efsane. Evet arkadaşlar, şu an yiyorum ve yoğun bir süt tadı var. Türkiye'de daha önce hiç böyle süt tadı olan bir çikolata yememiştim. Aşırı güzel. Almanızı tavsiye ederim.